Değil mi? Ama bizler çok uzun yıllar boyunca sanki bir ortama dıştan eklenmiş, işte uzaylı, başka renkte, o ortama ait değil gibi hislerle e, geçirilen birçok çocukluk yılları geçirdik. Ve maalesef bu geçirilen e, yıllar, dedim ya, herkes bir şekilde süreç içerisinde hayatta var olabilme stratejilerini geliştiriyor. Herkes kendi bireysel alanında. Kimilerimiz bazı şeyleri gizleyerek, kimilerimiz bazı duyguları bastırarak, kimilerimiz e, gerçek duygunun daha farklısını dışarıya yansıtarak bir şekilde var olma sürecini tamamlayabiliyoruz. Reddedilme hassasiyetinde de tabii içten gelen hep bir e, ya kabul edilmezsem e, duygusu var. Şimdi bu tarz ilişkilerde karşı tarafın birden hani yükseltiliyor olması ve süreç içerisinde hiç farkında olmadan aslında e, o şımartılma ya da hani kendini değerli hissetme, bir başkası tarafından düşünülüyor olma duygusu, evet, herkesin ruhunu okşayacak bir davranış modeli. Sonrasında gelen belirsizlik işte bizim için tam kaotik durum. Yani çünkü biz netleşmek istiyoruz. Ee, ne demek istedi? Niye böyle davrandı? Kimsenin gitmesiyle ilgili bir problem yok ama e, net olmamasıyla ilgili birçok problemimiz var ve o e, kurgu aşamasına geçilen belirsiz olan dönem bizim için çok zorlayıcı bir süreç. Yani o belirsizlik halinin e, bizde yaratmış olduğu kaos bence.